En değerli madenler arasındaki liderliğini sürdüren altın hızla yükselen bir fiyat ivmesine sahip. Kimileri yatırım için, kimileri de süs eşyası olarak, takı olarak satın aldığı altın ürünlerini indirimli almak mümkün mü? Yusuf Öztürk görüntüledi. Özay Arat da bu sorunun cevabını uzmanından aldı.
Altın fiyatları her geçen gün artıyor.
Geçen sene eğer on gram alıyorduysanız bu sene beş gramlık bir şey alıyorsunuz.
Fiyatı yüksek ürünleri almak için genelde indirimler beklenir. Peki altında indirim olur mu? Altında indirim seçenekleri nelerdir? Olursa aradaki fark nereden nereye düşüyor? Bu soruların cevabını Türkiye'nin en büyük kuyum üretim merkezi Kuyumcukent'te aradık. kırk yedi yıllık kuyumcu Veysi amcalarla konuştuk. İlk söylediği
Altında indirim olmaz. Altının fiyatı bütün dünyada sabittir.
oldu. Biz de Kuyumcukent'te başlayan ve otuz bir Aralık'a kadar devam eden indirimi sorduk. Nasıl oluyor diye. Veysi amcalar dedi ki altında indirim olmaz. Aslında altında indirim var. Ama o bizim bildiğimiz indirimden değil. Buradaki indirim işçinin alın teri, emeği, kuyumcunun da kârı.
Doğru. İki tarafta feragat ediyor. Hem işçi bunu üreten feragat ediyor, hem biz satıcılar feragat ediyoruz. Yani aradaki fark o.
İnsan alın terinden niye vazgeçer ki? İşçinin emeği, alın teri, sizin kârınız. E ne gerek var bu indirime?
İşçi de üretmek zorundadır. Eğer satamazsak zaten orada üretemeyecek. Onun için herkes feragat ediyor. İşçi de feragat ediyor, toptancısı da feragat ediyor, perakendecisi de. Herkes elini taşın altına sokuyor. Herkes yani bir şeyler yapmak zorunda. Ticaretin dönmesi için bir yerden bir şeyleri kısmanız gerekiyor. Feragat etmeniz lazım. Yoksa bu sefer hiçbir şey kazanamazsınız.
Yani altında akmasa da damlasın diye yapılan bir indirim var. Benim e, ne bileyim alın terim var, hani benim emeğim var. E, kalkıp da biri size neden indirim yapıyorsun diye sorabilir mi?
Hayır, bu ortak alınan bir karar. Bütün tesis bu kararı alıyor. Yani bunu biz tek başımıza alamayız.
Kuyumcukent altın sektörünün bir araya geldiği bir merkez. Fabrikaları binin üstünde üretim atölyesi ve yüzlerce mağazasıyla imal edilip işlenen altın aracısız tüketiciye ulaşıyor. İndirim de onu üreten yüzlerce işçinin alın teri üzerinden oluyor. Bu indirim onların maaşlarına yansıyacak mı?
Hayır.
Size nasıl yansıyacak?
İş yeri, iş yeri sahibine yansıyacak.
İşçinin emeği indirim oluyor, fiyat düşüyor ancak külçe altında yok, lirada yok, yarımda yok, çeyrekte yok, bunlar da yok. E, düz bileziklerde sadece işçilikte, yani işçinin emeği olan ürünlerde var.
Onlarda da yok. İşçilikli olan ürünlerde.
Mesela Trabzon'da var. yirmi iki ayar Trabzon bileziğini indirimsiz almaya kalksam
Aşağı yukarı beş yüz elli bin lira civarında ama şu andaki fiyatı beş yüz on bin lira.
yani yaklaşık kırk bin lira.
kırk bin lira civarında bir fark var.
on dört ayar yirmi iki ayar fark etmiyor. İndirim işçiliği olan tüm ürünlerde.
Bu on dört ayardır. Set iki yüz elli bin lirayken şu anda fiyatı iki yüz otuz iki bin lira.
Bu kolye ve bileklik işçiliği çok olan bir ürün. on dört ayar ve e, güzel bir tasarım aslında. İndirimsiz fiyat.
iki yüz otuz bin lira. Set olarak yani kolyesi ve bilekliği ama şu andaki fiyatı iki yüz beş bin lira.
İndirimli.
Evet, yani yirmi beş bin lira alacak olan kişinin yirmi beş bin lira şu anda bir karı var.
Küçüğünden büyüğüne kolyesi, küpesi, bilekliği, yüzüğü, seti Kuyumcukent'te otuz bir Aralık'a kadar indirimli. Peki yüzde otuz ile elli arasındaki bu indirimin nedeni ne?
Zaten altın fiyatları yüksek. Hem vatandaş daha uygun alsın hem de e, gelip bir hediye alabilsin.